Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Malçok. Yine işten geldik. Kuşlarımızı yemledik. Ve seyir ediyoruz. Seyir bakıyoruz. Bugün kümeste facia var arkadaşlar. Dişileri erkekleri ayırdıydık. Hadi eş olsun diye birkaç tane attık. Bango'yla hünkârı eş almış. Ondan sonra postayla hünkârı eş almış. Bir günde neler olmuş arkadaşlar ya. Şuraya bak. Yavrularımız çıktı. Büyüyorlar. Bangolar çıktı. Burada çıktı. Burada çıktı. Gözükmüyor ama. Burada da annenin altında hünkârlar var. Bu kızı da bekliyoruz, yumurtlayacak bakalım Allah nasip ederse. Arkadaşlar bir konuya değinmek istiyorum. Eğer imkanınız varsa kuşlarınıza görmüş olduğunuz gibi şöyle toprak atın arkadaşlar. Toprağı çok seviyorlar. Çok güzel yiyorlar. Hem dışarıda bulamadıkları vitaminleri, kalsiyumları kendileri bulur arkadaşlar. Lavantamız, sarımız, sarı boğmamız. Ya bunları hep ufakken dövdüler, tepeleri çıkmadı ya. Lavantaya bak, eşek gibi maşallah. Bir tane de burada var. Bunlar da büyüyor işte. Erkek olacak bunlar. Kula. Posta. Sümbüllü. Çeşit çeşit arkadaşlar. Hünkârı annemiz. Maşallah. Bugünlerde iyiyiz arkadaşlar. Kümesimiz hastalık yok. Kuşlar bomba gibi. Ama işte böyle facialar oluyor. Mesela ben bunları ayırdım. Eş olmasın dedim. Gelmişler birbirini bulmuşlar. Aslında öten erkeği Ardioza ile girecektim. Çalışma yapacaktım. Ama kız kandırmış bunu. Yapacak bir şey yok. Ayıracağız biraz sonra. Bakın arkadaşlar, hünkârıyla de kanat banko eş almış. Erkek olmuş bir de, ötüyor. Gümbür gümbür. Şimdi onun ayırma zamanı geldi buradan. Kaç tane onlar? 1, 2. Bir tane de tepeli olacaktı onlardan ama göremiyorum şu an. Harbiden göremiyorum. Suratında beneği vardı. Ha, orada yukarıda. Aynen. O da erkek olmuş. Bu ne ya? Bu sene erkek yılı maşallah.
Bak erkek, beklediğimiz erkek ötüyor. Ötmeye başladı. Hatta sümbüllü ile eş almış. Onu bugün olmasa yarın şey yapacağız. Yeni eşine kavuşturacağız. Aa, bu da erkek olmuş arkadaşlar. Ötüyor. Vallahi güzel. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz seviniriz. Hepinize hayırlı günler dileriz.